Okuldayken bizi özleyeceğini biliyorum. Biz de seni özleyeceğiz. Avucundaki öpücüğü ve seni ne kadar çok sevdiğimizi hatırla. Sevgiler annen. <laughs> Bu ilk resmin Ekim yirmi ikide yapılmış.
Buna bak, bu ilk resmin mi senin? Üç yıl önce Defne'yi ilk getirdiğimizde böyle ufacık bir şeydi. Böyle böcek gibi <laughs> ufacık, minicik.
Kelebek dediğimiz o tırtıl.
Tırtıl, ha, tırtıl aklıma gelmedi. Hakikaten tırtıl gibiydi. Yani o üç yılındaki gelişmesi, büyümesi hem fiziki hem düşünsel anlamda çok etkileyici. Biz kızımızda hakikaten çok gelişme gördük bu sürede. Çok doğru bir seçim yaptığımızı düşünüyorum. Yani ben gayet memnunum. Çok iyi bir seçim yaptığımızı düşünüyorum tekrar söylediğim gibi. Ve Defne'nin bu ilerlemesi etkileyici. Ama derseniz ki İlker Bey gerçekten ne istersiniz? O üç yıl öncesine dönüp o ufak haliyle tekrar getirmek isterim. Çok tatlıydı, çok sevimliydi. Giderek büyüyorlar tabii ama o zamanda özlüyorum yani açıkçası.
Kaç santim uzamışsın? on sekiz santim uzamışsın. Bak şu kadar.
Eski fotoğraflarına falan bakınca böyle minik hali. Ama hayat böyle. Zaman tek yönde gidiyor. Onlar büyüyor, biz yaşlanıyoruz. Bu da geçmişten geleceğe bizden bir mesaj olarak şu anda kaydediliyor. Umarım ileride bunu gördüğü zaman geçmişe doğru dönük bir hatıra olarak kaydeder. Buradan ileriye bir mesaj veriyoruz.
Neden, neden buzdolabı yokmuş?
Çünkü daha icat edilmemiş.
Süpersin Defne.
Kızım hakkında en iyisini istiyoruz. Sağlıklı, sıhhatli, mutlu bir yaşam dileğiyle bundan sonraki yeni aşamalarda önün ve bahtın açık olsun.
Evet.
Bravo Defne. What are these? Clay?
Grandma.
Hı hı. Ma?
Mommy.
Granny?
Granny, Grandma.
Ben okula e, her geldiğimde çok heyecanlanıyorum, çok keyif alıyorum. Şimdi de çok heyecanlıyım. Defne'nin büyüyüşünü, gelişimini evre evre izledik, beraber tanık olduk. Okulla ilgili çok mutluyuz. Her gün Defne çok mutlu geldi buraya, gülerek geldi. Çok teşekkür ediyoruz her şey için. Bugün yine gururlandık onunla. Sağ olun her şey için.